Oğlumdan hiç hoşlanmıyorsun değil mi? Eğer Mahir'i yenmek istiyorsan tıpkı onun gibi olmalısın. Gerektiği yerde güçlü, gerektiği yerde acımasız.
Mutlu sona yalnızca güçlüler ulaşır. Senin gibiler sadece acı çeker.
Ben ne olursa olsun bu işi bitireceğim. Sizin daha fazla saçmalıklarınıza dayanamıyorum artık.
Hayat anlayışımı sizinle sabaha kadar konuşmak isterim ancak hakkınızda öğrendiklerimi konuştuktan sonra.
Ne öğrendiniz hakkımda?
Organ ticareti üzerine. O kızcağız da bunu araştırıyordu.
Hangi kız?
Sizin kardeşiniz var mı?
Ece, özgürlük ve zenginlik verilmez, alınır.
Gel ortak olalım, dost olalım.
Emre? Hemşire Nazan sana ulaşamamış. Ada.